Arkadaşlar merhabalar. Bugün sabah suyuna gidecektim ama çok kalabalık, çok yoğun olur diye gitmedim. Şimdi öğlen bir saat şu an 12 falan, 12.30. Öğlen suyuna gidiyorum. Merhaba Mehmet abi. Nasılsın? Bizim Mehmet abimiz geçerken gördüm. Bir el sallayabilirsin Mehmet abi.
Rastgele.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olasın. Sabah yoğunluğundan dolayı gitmek istemedim. Biraz şimdi boştur belki diye. Bir şeye gidiyorum Mehmet abicim.
Bir tane çupra yakalarsın ama o zaman.
Bir öğlen suyuna gidiyorum. İnşallah olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok da sıcak gerçi hava ama işte orada bir gölgelik bir alan bulabilirsem iyi olacak. Şimdi şansımızı denemeye gidiyoruz. Görüşürüz Mehmet abi, kendine iyi bak. Sağ olasın. Evet, Mehmet abimizi de gördük. Ona da bir selam verdik bu arada. Teşekkür ederiz. O bizim eski bir personelimiz. Çalıştığım yerin bir personeli arkadaşımız emekli oldu. Onu da gördük. Şimdi yavaş yavaş sahile doğru yürüyorum. Biraz daha mesafemiz var. Bakalım. Gidiyorum şimdi inşallah fazla bir kalabalık yoktur. Gerçi çok öğlen sıcağı pek zannetmiyorum pek bir şey olacağını ama şansımızı deneyeceğiz. Olursa da videoya atacağım. Tekrar devamını çekmeye devam edeceğim. Bakalım, bilmiyorum. Olursa şansımızı artık. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oltalarımızı açtık attık. Yaklaşık 5 dakika oldu atalı. Aşırı derecede bir sıcaklık var. Gölgede oturmaya çalışıyorum. Nasibimizi bekliyoruz. İnşallah gelir. Güzel balıklar çekerim diye düşünüyorum inşallah. Hava patlayacak gibi duruyor ama Mustafa abi aldı bir tane, rast gelsin. Mustafa abi rast gelsin.
Sağ ol.
Bereketli olsun inşallah. Neye bastı?
Yengeç.
Yengeçe bastı.
Yengece bastı abi.
Çift iğne taktın galiba değil mi ona?
Çift iğne.
Evet. Rast gelsin Mustafa abi.
Sağ olasın.
Demek ki bu saatlerde de balık varmış yani.
Size inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, Mustafa abi bir tane daha aldı. Bereketli olsun Mustafa abi, rast gelsin.
Allah razı olsun.
Yavaş yavaş.